Rizeli sanatçı Hülya Polat, koronavirüs tedbirleri kapsamında konser programları iptal edilince geldiği köyünde ailesiyle çay hasadına katıldı.
Aslında ben sana hep konuşuyorum. Aslında ben sana niye konuşuyorum? Niye uyarmıyorsun beni he? Orayı da geçiyordum ben kıymetli, sen oradan al. Ben buradan gideyim gene.
Çayda yaşanan işçilik sorunu nedeniyle komşularının çay hasadına da yardım eden Polat, çay bahçelerinde seslendirdiği türkülerle üreticilere keyifli anlar yaşattı.
Kaldı ahir zamana, yar bizim muradumuz kaldı ahir zamana.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında konserler iptal edilince Karadenizli sanatçı Hülya Polat memleketine döndü. Şimdi kendi bahçesinde çayını hasat ederek işçilik problemi yaşanan çay tarımına katkı sağlıyor, bir yandan da türkülerini seslendiriyor.
Gitme Rize pazara, yar gelirsin nazara. Sevdali yüreğimi canlı koyma mezara.
Hülya Polat yaklaşık üç hafta önce geldiği Rize'de karantinası bitince soluğu çay bahçesinde aldı.
Buraya geldik. Şu anda o kadar mutluyum. Sanki burada şu maskeyi <laughs> görmesem yüzünüzde, sanki burada virüs yokmuş gibi hissediyorum. Ve ilk geldiğimde de çaya girmek oldu şeyim. Ki orada biz iki ay zaten bir, e, hareketsizlikten tutulmuş her yanımız ya. Allah'ım nasıl çay topluyorum? Bana diyor ki ablam, bırak diyor şeyi, biraz dinlen. Hani bir iki sıra geçtikten sonra biraz dinlen. Ya böyle olmaz. Sabah altıda girdiğim çaydan dörtte çıktık, dört buçukta. Hiç oturmadan çay topladım. Nasıl mutluyum ama size anlatamam. Avuçlarım da hala şurada kurudu şimdi gerçi. Hep böyle su toplamıştı avuçlarım makas tutmaktan. İkinci gün keza gene aynı şeyi yaptım. Sabah kalktım yine öyle çay topladım. Ee, ve yürüyüş yapmaya çalışıyorum. Evin etrafında yürüyüşler yapmaya çalışıyorum. İki günden sonra her tarafım tutuldu. Aa, kımıldayamıyorum. Çaya çağırıyorlar beni. Hadi tekrar hani üçüncü gün çaya gideceğim. Bendeki cevap kımıldayamıyorum. <laughs> Gidemedim o gün.
Her yıl geldiği köyüne bu yıl daha erken geldiğini söyleyen Hülya Polat, çay bahçesinde eğlenceli zaman geçiriyoruz dedi.
Yani bir de böyle bir dönemde hele. Yani biz de işçi getiriyorduk. Çünkü annemler yapamazlar haliyle bu yaşta insanlar. Biz de Gürcistan'dan gelen e, İşçilerle toplattırıyorduk çayımızı. Ama şimdi yok. Yani bir de işçi kara borsa birkaç tane var. Onları da paylaşamıyor artık. Müstahsil diyor ki yok ben bana toplayacak, yok benim çayımı toplayacak. Biz de dedik ki yani çok fazla değil bizim. iki üç günde biz böyle toplansak, şey kontenjan diyoruz. Kontenjan uygulanmadan eğer çabucak toplayabilirsek hallederiz dedik. Keza biz hallettik. Şimdi darısı komşularımızın başına, birbirimize böyle yardım ediyoruz.
Ne dedin Hülya, anlamadım.
Ee, aslında eskiye döndük biliyor musunuz? Eskiden işçi yoktu. Eskiden bu kadar da belki de göç vermemişti bölgemiz, bilmiyorum. Herkes kendi çayını kendisi yapıyordu. Ben çok biliyorum. Sırtımda böyle çay taşımaktan e, yaralar oluşurdu. O derece canım yanardı ama bütün çay sezonu boyunca biz çay toplardık. Herkes keza aynı şeyi yapardı.
Ey gidi günler. Necla, hatırlıyor musun eski günleri? Senin o bahçeden çay toplarken sen bana tepsiyle yemek getirdiklerini. Gitme bensiz pazara, yar gelirsin nazara, sevdalı yüreğimi canlı koyma mezara. Gitme Rize pazara, yar gelirsin nazara, sevdalı yüreğimi canlı koyma mezara.